Çocuklar, şimdi size iki basamaklı sayı ile diğer iki basamaklı sayının çarpımını anlatacağım. Bunun için önce küçük sayıları seçtim ki eldesiz olsun. Siz önce nerelere yazdığımızı öğrenin diye. Şimdi basamakları yazıyorum. 25 ve 11'i çarptım. Biliyorsunuz 5 ve 1 birler basamağında, 2 ve 1 onlar basamağında ve yüzler basamağında. Burası da yüzler basamağı boş. Çünkü çarptığımız iki sayı da iki basamaklı. Zaten siz basamak değerlerinden biliyordunuz. 5'in birler basamağında olduğunu ve değerinin 5 olduğunu, 2'nin onlar basamağında olduğunu ve değerinin 20 olduğunu. Buradaki 1'in de değeri 1, buradaki 1'in değeri 10. O yüzden çocuklar bu ikisiyle 2 ve 1 ile çarptığımız zaman, çarpma yaptığımız zaman onlar basamağına yazacağız ve daha soluna yazacağız. Çünkü şöyle düşünün. Bunun değeri ne? Buradaki 2'nin değeri 20. 1 ile çarptığımızı düşünün. 1 kere 20, 20. Biz bunu götürüp 20'yi ne yapamıyoruz? Birler basamağına yazamıyoruz. O yüzden gelin bakalım. İlk sayımızın üzerini kapatıyoruz. 1 kere 5, 5 altına yazdım. 1 kere 2, 2. Bakın dikkat ederseniz birler basamağı ile birler basamağını çarptım. Birler basamağını yazdım. 1 ile onları çarptım. 2. 1 kere 2, 2. Evet. Bir kere bakın bu onlar basamağında olduğu için çarpımı kendi altına yazacağız. 1 kere 5, 5. 1 kere 2, 2. En sonunda bu sayıları topluyoruz biz. Çünkü iki tane sonucumuz var. 5'in altında sayı yok. Getirdik 5'i yazdık. 2, 5 daha 7. 2'yi yazıyoruz. 275. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. 24 ve 12. 1'i kapatıyorum. 2 kere 4, 8. 2 kere 2, 4. Evet. Şimdi onlar basamağına geldik. O zaman ne yapacağız? İkisini çarpıp onlar basamağının altını yazacağız. 1 kere 4, 4. 1 kere 2, 2. 8'in altında sayı yok. 8'i aşağı yazıyorum. Toplama işlemini yaparken. 4, 4 daha 8. 2 aşağı yazıyorum. 288. Burada da aynı şekilde onlar basamağını kapattım. Çünkü kafam karışmasın diye. Yoksa kapatmama gerek yok. 2 kere 3, 6. 2 kere 3, 6. Onlar basamağında olduğu için kendi altına yazacağım yine çarptığımı. 2 kere 3, 6. 2 kere 3, 6. Toplayalım. 6, 6, 6 daha 12. 12'nin ikisi elde var. 1 onluk. 1 onluğu buraya yazdım. 6, 1 daha 7.